Astrolojinin salon erkek ve kadınları olarak anlattı. Bak şimdi ne kadar zarif bir anlattı.
Sıralamaları hiç bilmiyorum. Sürpriz bir ilk önce.
Enteresan bir burç var, terazi. Zaman zaman dengesini, karşıdakinin dengesini düzeltmeye kalkıyor ya. Şey yapayım, onu da e, yöneteyim demeyeyim de belki bir eğitmen tarafı var terazinin ama o bazen ona şey geliyor, aşırı geliyor ve bazen dengeleri değişebiliyor. Yalnız terazilerde genel olarak baktığımız zaman, özlerine baktığımız zaman iyi niyetli burç. Fakat iyi niyetli burç, yani barışçıl bir burç, kaliteli bir burç, yani cool bir burç, açıkça bunu kabul etmemiz lazım.
Ben evet öyle görüyorum. İyiler. Kaliteliler. Çok insanlarla içli dışlı olmayı sevmezler.
Fakat terazi erkekleri cilt bakımına önem vermiyor. Bunu özellikle gözlemledim. Hani hanımlarında, bak hanımlarında da çok fazla tutku yok. Niye öyle? Mesela ben işte kremimi sürüyorum yetiyor diyor. Kreme gelinceye kadar temizleyicisi var şu.
Onlara göre angarya iş. <laughs> Onların onu tatmin etmiyor.
Bak şimdi ben o zaman yanılmamışım.
Yani onu mut-, yani şöyle söyleyeyim, terazi burçları kendilerini mutlu edecek ne varsa onların yolunda ilerlemeyi sever. Zarar verdiklerini bilseler bile.
Aa, ama te, mesela o gün ona göre cilt bakımı o zaman çalış
Evet. Ona göre doğru. <laughs> Ona göre o doğru yani.
çalışmayı seviyorlar değil mi?
Çalışmayı seviyorlar. İşlerini yapıp bitirdikten sonra kendilerini sermeyi seviyorlar. <laughs> Böyle rahatlamayı çok seviyorlar.
Mantık burçları olarak.
<laughs> Çok mantıklılar, evet.
Halbuki güzelliği temsil eden gezegen etkisindeler, Venüs etkisindeler.
Ay ben hiç görmedim öyle etki.
Ona rağmen işte ben de onu söylüyorum ya. Hani e,
Hiç uğramamış onlara. Onların ya da haberi yok bunlardan.
doğal da giyinebiliyorlar.
<laughs> Doğal.
Yani birden bir
Güzel giyinirler ama işte abartıdan uzak dururlar. Yani birisinin, daha doğrusu karşındaki insan onu beğenip beğenmemesi çok önemli değil. Aynaya bakar.
ben iyiysem
Oldu bu der döner. Evet, kendisi beğeniyorsa hiç problem değil onlar için de.
renk kombininde de özellikle çok başarılılar.
Sever. Çok severler. Evet, çok severler.
Ben ona dikkat ediyorum. Renk kombininde terazi burcu hemen pat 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 böyle. Oo ne oldu?
Evet, bir terazi arkadaşım var. Kıyafetle alakalı mesela seçimlerinde mutlaka ben de yanına gidiyorum mesela. Şöyle inceliyorum. Bana mesela evet bir onay istiyor ama kendisi doğrusunu zaten biliyor.
<laughs>
Olur olmaz belki diye bir teyit de alıyor.
Ah hava grubu ah. Hava grubu ya onlar.
Havalı mı onlar?
Onun için havalılar herhalde.
Hiç bilmiyorum. Akılları da havada onların. <laughs>
<laughs> Geldi.
Kendileri de havada, akılları da havada.
Dostum tabii burçları anlatırken böyle bazı konularda dikkatimi çektiği için sana yöneltmek istiyorum. Ee, tonik konusu cilt bakımında ne kadar önemlidir? Tonik.
Benim, e, müşterilerim bunu çok iyi bilirler. Benim önerdiğim çok önemli iki tane etken madde var. Hatta üçüncüsü de eklendi çünkü Türkiye'ye uzun zamandan beri gelmiyordu. İsimlerini veremiyoruz şu an reklamdan dolayı ama ben madde etken maddesi, etken madde olarak vermek istiyorum.
Yok, e- evet girer.
Çay ağacı yağı,
Tamam.
Ev yapımı elma sirkesi.
Yapma ya.
Muazzam.
Nasıl yani tonik?
Ben şöyle söyleyeyim, uyuz tedavisinde şu anda ev yapımı elma sirkesi o şeyleri temizle, onunla temizletiyorlarmış. Bunu öğrendim mesela. Çok enteresan bir bilgiydi bu benim için.
Aa, hay ben bilmiyorum böyle bir şey.
Müthiş bir cilt tedavisi yapıyorum. Özellikle sivilceli olan ciltlerde anında söndürüyor. Çünkü oradaki iltihaplı olan kısmı çok ciddi anlamda arındırma özellik.
Terazi erkekleri dinleyin bak.
Terazi bütün on iki burç dinlesin şu anda.
Dinlesin.
<laughs> Sirke inanılmaz iyi geliyor.
Şey, e,
Bir de witch hazel bitkisi, cadı fındığı olarak geçiyor. Cadı fındığı dediğim zaman gülüyorlar ama cadı fındığı da e, alkolün verdiği temizleme etkisini veriyor ama alkolün verdiği yıpratıcı etkiyi alıyor.
ha ha biliyorum onu. Biliyorum.
Hiç öyle bir yıpratıcı bir etkisi olmadığı için özellikle gözenekli ciltlerde çok başarılı.
Çok iyi.
Türkiye'ye geldi yazın cadı fındıklı hangi ürünler var diye onlardan mutlaka.
Cadı fındığı değil mi o?
Evet, cadı fındığı ya da witch hazel bitkisi, hani aklında kalmazsa öyle bir bitki.
Evet. Peki bu şeye dikkatimi çekti benim. Ee, Allah aşkına nasıl yapıyorsun o elma sirkesini? Mesela suyla mı karıştırıyorsun?
Ben
Tonik olarak mı kullanılıyor?
Hayır hayır, normal elma sirkesini zaten benim yaptırdığım bir kimya mühendisi kızımız var. O kendisi yapıyor.
Be- E bizde kimya mühendisi yok tabii ama olsun.
Çok doğal bir ortamda yapıyor.
Evde yapılan
Vallahi rica ettim, o da Allah razı olsun dinledi yaptı.
ama benim komşum var evde yapıyor sirke.
Ya şöyle söyleyeyim, eski ya birçok anneannenin evinde, babaannenin evinde, annelerin evinde var.
Hmm.
Hiç kimse marketten alıp da yapmıyor. Markettekilerin içerisinde kimyasal atıklar çok fazla olduğu için yani bir sirkenin içerisinde kimyasal ne olabilir dediğinizde arkasını döndüğünü gerçekten var. O yüzden hiçbir market sirkesi rafta kalacağı koruyucu maddeler çok yüksek çünkü rafta kalsın diye. Ee, evde yapılan anneanne, babaanne, işte anne sirkelerinden olsun. Ee, onlarla ben sabah akşam çay ağacı yağıyla sildiriyorum. Bazen mesela cildinde sabah kokusu bazen sevmeyebiliyorlar, e, elma sirkesini. İşte o cadı fındığıyla sildiriyorum. Muazzam bir temizleme.
Sivilceleri kurutuyor bir de değil mi?
Bak, hem cildi kurutmadan yapıyor. Önemli olan kısım o. Sivilceyi alkolle, işte salisilikle, o bir sürü şeyle kurutursun ama derinin yağ şeyini de bozduğundan dolayı çok ciddi bir e, ciltte de kuruma oluyor. Yağı daha da arttırabiliyor.
Ha.
Bunda öyle bir şey olmuyor.
Oo, kuruduğu için.
Yağ bezini durdurma özelliğine sahip.
Bu ara ben senin karışımını kullanıyorum, haberin yok. Bir süredir çok memnunum.
Memnun musun? Acaba ne?
Ama ne dedim biliyor musun? Kuruyacak dedin, kurudu cildim.
Tabii cilt bakımı yaparken ozonla yapıyorum.
Kremleri karıştırıyorum o avucumun ortası.
O yenileme, o yenilemeden kaynaklı. O kremleri kullandığın zaman zaten deri kendini otomatikman yenilemeye geçiyor.
Vallahi bir haftadır kullanıyorum düzenli.
Memnun musun?
Memnunum. Bir kere şey hani sanki bir sürü ürün sürmüşüm gibi oldu.
Çok güzel görünüyor zaten.
Aslında tonik monik vazgeçtim.
Hayır, tonik, bak adı tonik de e, benim bahsettiğim bu e, karışımlı olan toniklerden kullandığında gece on iki ile dört arasında toksin üretiyor. Cilt yağlanma başlatıyor.
Hı hı.
Şimdi bu yağlanmada e, sabah kalktığında o pamukla tekrar sildiğinde
Heh.
Çok ciddi bir kir çıkacak. E ben akşam temizledim, neden çıkıyor dersin. İşte o gece e, şey üretmesinden, sebum üretmesinden kaynaklı.
Seden, yüzün neden bu kısmı daha fazla kurumaya müsait? Şu kısmı
Kişi, hayır, kişiden kişiye değişiklik gösteriyor.
öyle mi?
Sen de öyledir.
Ama genellikle erkeklerde ben bunu görüyorum. Acaba
Yani sıcak suyla yıkanıyorsa suyun ilk vurduğu yer orası.
o mu kurutuyor sence?
Evet.
Doğru, dikkat etmiyor. Erkekler dikkat etmiyor.
Mesela işte ben nasıl anlıyorum? Alın bölgesi, burnunun ucu, şuradakiler, yani suyun neresi vurdu? Çenenin burası kıpkırmızı. Geri kalan kısımlara çok sıcak vurmadı diye temas etmediği için.
E tepeden açıyoruz, ilk etap bazen çok sıcak akabiliyor.
Kıpkırmızı. Hemen anlıyorum. Karşıdan gelirken anlıyorum.
İşte onlar da ortaya çıkıyor bunlar diyorsun.
E, kabul etmiyorum yani bunu. Evet.
Cadı fındığı denilen e, o yurt dışında galiba olan bir şey.
Ya şöyle söyleyeyim, bir marka inanılmaz derecede güzel bir etken maddeyi buluşturmuş.
Hı hı.
Ee, o dört yıldan beri Türkiye, ben çok reç- şey yazardım onları almaları için şeyden. dört yıldan beri Türkiye'de yoktu. Fiyatlandırmadan mı, firmanın bir şeyinden dolayı mı bilmiyorum.
Tamam.
Şimdi yavaş yavaş bu bir şeylerde e, toplu satış yapılan yerler var. İsimlerini gene veremiyorum. E, oralarda internetten bulabilirsiniz.
Yok yok yok.
Cadı fındığı yazın. D ile başlıyor.
<laughs>
<laughs>
Şimdi e, demin dedim ya, terazi burcu cilt bakımını önemsemiyor ama kıyafetini önemsiyor. Yani terazi burcu erkeğiyle alışverişe çık. Arkadaş gider en pahalı marka.
Baştan aşağı. Hayır, baştan aşağı. Saatine kadar hepsi aynı olacak.
Hayır bir de en pahalı marka biliyor. O saat takıntısı terazi burcu erkeğinde duble.
Renkleri uyumu, ayakkabının bağcığından başlıyor, çorabına kadar hepsine oluyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir de ikinci el araba parası veriyor neredeyse o saatlere.
İkinci el araba parası varsa versin. <laughs>
Olanlardan bahsediyorum yani, olanlardan bahsediyorum.
Olanlar birinci el parası versin. Çok önemli.
Yani bende de olmadığı için o saati alamıyor olabilirim ama yani şey var, e, hakikaten böyle.
Yok ya, o kadar. Ya gösterişi aslında onlar sevmiyor. Aslanlar daha çok veriyordur herhalde.
Yo yo bak e, gösterişi sevmiyor diyoruz ama terazi burcunda marka alma var.
Şeyi seviyor, kaliteyi seviyor. Marka olduğu için almaz.
Var. Yani üstüne yakıştırıyorsa
Eğer yakıştırıyorsa marka olup olmadığını, yani markadır mesela, o gözü görmez. Para mı gözü görmez mesela.
hı hı.
Verir alır. Beğenmiyorsa dünyanın en mükemmel markasını para, şey parasız versinler giymez.
Seden niye gülüyorum biliyor musun? Hani aslında gülmüyorum da, trajikomik ya. Tamam, parası olan gitsin bir şeyleri alsın. Ben ona itirazım yok. Ama parası olmayanlarda yok kredi çek, yok takside gir.
Ne yapsın?
Bir telefon alma hastalığı, bir bilmem ne alma hastalığı nedir bu?
Vizyonları var. Biz ona şey diyoruz. Parası yok ama vizyonu var. <laughs> Bir de <laughs> parası olup vizyonu olmayanlar var ki ona daha kötü işte.
<laughs> Ha, öyle, öyle mi?
Vizyonlular ne yapsınlar şimdi? E, durduramıyorlar kendilerini.
E nasıl ödüyorlar sonra?
E, <laughs> İnşallah ödüyor.
Zorluklarla artık. <laughs> İnşallah ödüyorlardır. Başlarına iş açılmıyordur inşallah.
<laughs> Şu an bir boş vermiştik. Herkeste var inşallah.
Bir boş vermişlik var.
Evet, evet.
O zaman terazi burçları lütfen gezegeniniz Venüs'ün hakkını verin. Cilt bakımını yaptırın yani lütfen.
Onlara sen mangal maşasını ver. Ee, şeyini ver, mangal yapsınlar.
Ha.
<laughs> Çok seviyorlar.
Nasıl bildin ya?
Terazi çok tanıdığım var. En sevdikleri şey kamp yapmak.
Bayılıyorlar onlar. Kamp yapmak, mangal.
Kampları yapsınlar, mangalı yapsınlar, yesinler, içsinler, yedirsinler, içirsinler de yani. Şu dönemde en çok sevdiklerini çok seviyorlar.
Bir de ne yapsınlar? Mantıklı düşünsünler mister Spock gibi. Hep mantık, mantık, mantık. Allah'ım terazi burcu aşka bile mantık getirir koyar.
Vallahi aşk dedim mi terazi burçları, ne bileyim, sevdiklerine güzel derler yani, sevmediklerine <laughs> neyse.
Yani ne oluyor bu kadar arkadaşım ya? <laughs> Ama sevimli burçlar yine de ben terazi burçlarını.
Yo, ben seviyorum. Terazi burçları şey, e, güvenilir burçlar diyeyim en azından. Bazen nabza göre şerbet vermek denilen şey vardır ya, ben burçları o yüzden önemsiyorum.
Ama ama her seferinde de yani nabza göre şerbet ne?
Hayır, her zaman değil. Bazen şerbeti kendin de alacaksın ama <laughs> yani terazide e, çok böyle eğer sinirliyse üstüne gitmeyeceksin. Aslında ona bir boğada gitmeyeceksin, bir de terazide gitmeyeceksin.
Bravo. Bravo. Eğer çok yüklenirsen üstüne gemileri yakar.
Açsa gitmeyeceksin, çok işi varsa üstüne gitmeyeceksin. <laughs> Bu.
Gemileri yakar.
Gemileri hallederiz ya, yaktığı gemiyi.
Tamir eder miyiz? Tamir et.
Tamir ettiririm onlara.
<laughs>
<laughs> Öyle gemi yakmak kolay değil, tamir etmek zorundasın.
Valla arkadaşlar bu programı neden fazla sevdiler biliyor musun? O kadar doğal konuşuyorsunuz. Hocam sizi öbür videolar olsun ama pazar.
Ya hiçbir şey hazırlık yok ki şu an. Tamamen kendim sohbet.
Değerli arkadaşlar bugün pazar. Seden benim için açtı.
Evet.
İkimiz de çok yoğun koşturduğumuz bir haftadayız.
Evet. Aynen.
Sağ olsun benim için açtı iş yerini, işletmesini.
Evet.
Sedencim e, bugünkü dizimizin son, yani bugün için son, ay gözleriyle konuşan, tutkulu seven Burcu Akrep.
Değişik bir burç.
Hadi bakalım. Sana gelenlerden anlat biraz.
Bak bir nefes aldım deriz.
Değil mi?
<laughs> Değişik bir burç.
Değişik bir burç.
Şey tarafı var böyle, gizemli bir tarafı var akrebin.
Gözleri bir kere enteresan.
Bilmiyorum, o, onunla şeyler bizim H H'ler çakışıyor. <laughs> Bir, bir şeylik var ondan, çok değişik.
Ee, şimdi Akrep Burcu su ailesinin en fazla idealist burcudur. Yani diğer su, su burçlarına baktığımız zaman akrep kadar idealizm meraklısı ve tutkulu, hırs, hırs var akrepte.
Biraz da asabi olabilir. Bir şeyi yapamadığındaki küçükten büyüğüne kadar hepsinde var olan bir şey böyle.
Ulaşma vurgusu, arzusu.
O hırs çok fazla var.
Evet var.
Olmadığı zaman çok huysuzluk yapabiliyorlar.
Ama ne yapıyorlar biliyor musun?
Ne yapıyorlar?
Senin işine yarayan bir kısımları var. Özellikle hanımları bir yere gidecek ya, Allah, iki dirhem bir çekirdek. Hemen pat! Ona uygun hazırlanma.
El lezzetleri de güzel onların yani. Böyle bir yemek mutfakla alakalı daha böyle bir lezzetli.
Mutfak sanatları mı? Bak benim hiç akrep kadını sevgilim olmadı. O zaman bir şey yapma. <laughs> Sevdiğim için mutfak sanatları çok eksik kalmış bende.
Ne, ne zaman girdik o konuya?
Ben de düşünüyorum niye bütün çift
On, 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 on bir burçta çıkmak zorunda değilsin.
<laughs> güzel yemek için akrep burcuyla çıkma.
<laughs> Ve etraftakiler değerlendiriyordur onları. Ama akrep değişik.
Değerli arkadaşlar, Başarıya susamış bir burç olduğu için ben Akrep Burcu'nu çok seviyorum ama cilt bakımı konusunda çok fazla aşırı hassasiyetleri var mıdır bilmiyorum ama gördüğüm kadarıyla Akrep Burcu kadınları iş görüşmesi varsa ona uygun giyinen, düğün varsa ona uygun giyinen ve çok butik işleten mesela Akrep Burcu arkadaş Akrep Burcu arkadaşım oldu.
Hımm. Düğünü daha çok tercih ediyorlardır diye tahmin ediyorum.
Hmm.
Değişik bir enerjileri var.
Yapma ya.
Evet. Onlara geldiğim zaman ben duruyorum böyle bir değişik bir auraları var.
Hemen çekiyorlar değil mi insanı?
Değişik bir kapıları var onların.
İkna edici özellikleri var.
Yani.
Bazen de yalnız bilmece gibiler.
Galiba üçüncü göz mü desem, gö- duru görüsü mü desem birazcık açık olduğundan dolayı herkese kolay yaklaşmıyorlar ya.
Hı. Evet.
Çekiciliği belki de oradandır. Çok böyle gizemli inceler mesela.
Öyle inceliyor falan, gizemli gizemli. Evet.
Çok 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 yaklaşmaz, sevmez yani yaklaşmayı.
Sana gelen akrep burçlarında cilt bakımına yaklaşımlarını nasıl gördün?
Yani akrepler diyorum ya.
Biraz onların ruh hallerine göre değişiyor da onun için.
Galiba öyle. Yani şey, e, onları daha çözemiyorum ben.
Evet.
Ee,
Bak bir şey diyemiyoruz, farkında mısın?
şundan dolayı mesela gelip benim ona anlatıp da yapacağına eminimdir. Ama böyle bir şey esiyorsa kafasına, o estiği şeyin arkasından daha çok gidiyor.
Ha.
Kafasına bildiklerini şaş bildiklerini evet onu daha çok şey yapıyor.
Kafasından bir proje çiziyor ona.
Yani emin olsa da işte o burcun öyle bir özelliği. Emin olsa da bazen böyle onu şaşırtan, onu farklı yollara çeken kafasında başka bir kapı var sanki. Oradan bir girmeyi çok seviyorlar oraya. Merak.
O zaman merak merakla devam eden bir burç.
O meraktan. Evet. Evet, akrep burçları çok meraklı. Meraklı olduğundan dolayı da evet senin o, o söylediğin şey okey onlar için ama alternatifleri de vesaire araştırırken kayboluyorlar onun içinde. Hı.
Oho.
Çok kafasında bir sürü şey var. Çok kafası dolu.
En doğruyu bulan. Bak bu çok doğru. Ben bunu e, özellikle akrep kadınlarında çok gözlemliyorum.
Çok dolu kafaları.
Bir sürü olasılığı inceliyor, öyle gidiyor estetiğe.
İncelerken kayboluyor işte o olasılıkların içerisinde.
Ve kayboluyor.
Genelde yaş şey yaş tahta dediğimiz olay var.
Heh.
Yani eğer sezgisi güçlü bir akrepse doğruyu buluyor ama değilse yani <laughs> işte
Rutinlerine bağlılar mı sence?
belirli bir süre bağlılar.
Sonra sıkılabiliyor mu?
Sıkılıyorlar evet.
Hmm.
Onlar çok sıkılanlar.
Sonra toparlaması güç.
Sonra hayır toparlamak için tekrardan geliyor. Birisinin bir dürtmesi gerekiyor onun. O da dürtmek için de bana geliyorlar. Ben bir <laughs> dürtüyorum.
O zaman akrep burçlarını sürekli hatırlatmak gerekiyor.
Hangi birini hatırlatayım?
Yok, zor.
<laughs> Kendileri bir zahmet alarm kurup hatırlasınlar.
O kadar çekici insanlar kendilerine baksınlar yani.
Yani <laughs> böyle kendime bakamıyorum ben dermişim.
Ne diyelim, değil mi? Dostum şimdi yine böyle hem burçları konuşuyoruz hem bana gelen sorulardan soruyorum.
Daha evvel bana dedin ki serum çok önemlidir. Çünkü serum e, şeye iner, altyapıya iner dedin.
Altyapıyı besliyor. Kremler de üst yapıyla ilgilenir.
Ha, altyapıya iner. Biraz anlatabilir misin?
Ya serumdan seruma fark var. O kadar çok çeşitlilik var ya şu anda mesela, e, ay C, şu an kışın C vitamini öneriyorum ben.
Ne öneriyorsun mesela insanlara? Çok
Hyaluronik asit öneriyorum.
ama ya retinol dedin onu.
Retinol öre-, öneriyorum. Akşam retinol, sabah C vitamini, üstlerine hyaluronik asiti süreceksiniz. Yani ay, çok heyecanlı, çok güzel bir şey.
Bir dakika e, ama C ile aynı anda retinol kullanılır mı?
Hayır, aynı anda üst üste kullanmıyorsunuz zaten.
Tabii. Yakıcı değil mi?
Birbirlerine tepkimeye girebiliyorlar. Aynı anda kullanılmıyor bu arada yani retinol.
Bir şey soracağım. Retinoller cilt lekelerini gideriyor mu?
Cilt lekelerini gidermede yardımcı oluyor diyelim.
Yardımcı oluyor.
Lekeleri gideriyor, çizgiyi açıyor. Kesin ibareler hiçbirisi için kullanılmamalı.
Ya ben uzaylı mıyım acaba? Bir şey soracağım şimdi sana.
Niye? Sor.
Ee, ben balık burcuyum bu arada aslında.
Biliyorum.
Yükselenim aslan. Retinoller bendeki şu alın çizgilerini daha fazla ortaya çıkardı. Yanlış mı kullanıyorum sence ya da yapıma mı uymadı?
Yani eğer öyle bir şey, çünkü normalde fibroblast bizim kolajen üreticimizin aslında besin kaynaklarından bir tanesi ve çizgi açmada, orta katmandaki o yapının toparlamasında A vitaminine çok ihtiyaç duyuluyor.
Hmm. Hmm.
Ama eğer cilt doluysa, C'si, A'sı, B'si fark etmiyor. Cilt doluysa kusar.
Ha.
Kusuyor. Yani yapabileceğim bir şey yok.
Cilt dolu. Bak çok enteresan bir ipucu.
Kusuyor çünkü. Çünkü molekül olarak mesela tabii ki küçük moleküllü olduğundan dolayı aşağı inmesi gerekirken bakıyor, yağla karşılaşıyor. İyi arındırılmayan bir ciltte bunlar kusar. Yani cilt, e, yoğunlaş, yoğun bir görüntü hissedersiniz. O parlaklık, ışıltıyı göremezsiniz cildinizde. O da bundan kaynaklıdır. Bu tarz işlemleri yapmadan önce evde ilk öncelikle bir hani uzmanına danışın ama güzel bir temizliğini yaptırın.
Onu anlatı onu anlatabilir misin?
Kendi evinizde de güzel temizliğinizi yapın.
Önce neyle başlayacaklar? Mesela temizlik rutininde. Önce makyaj temizleyicisi hanımlar için konuşuyorum.
Hı.
Peki erkekler de bazen soruyor. Biz çok fazla kalın güneş kremleri kullanıyoruz.
Ya ben işte orada şey devreye giriyor. Kullanılan temizleyici çok güzel.
Ha,
Temizlemeli. Arkasından işte o çay ağaçlı ve, e, sirkeyi ben o zaman kullandırıyorum.
demin dediğin çay ağacı.
Evet. Ya ikisi muazzam bir temizlik sağlıyor. Ekstradan bir şeye gerek kalmıyor ve kurutmadan yaptığı için gözeneklerinizi aşağıdan yukarıya doğru, kıl yapısı aşağı doğru olduğu için buradan yukarıya doğru temizlediğinizde içerisindeki kirleri de yağı da hepsini almış oluyorsunuz. Arkasından serumunuzu uygulayıp aşağı güzelce vitaminlerinizi indirip kremiyle kapaklarınızı kapatın.
Hmm.
Mis gibi çıkın dışarı ya da işte güneş korumanızı üstüne sürüp çıkın dışarı.
Ama kuru ciltlere ayrı, belki de yağlı ciltlere ayrı üstünde yazıyor.
Onların yap
Bunlar ne derece önemli?
İşte C serumları ya da retinoller cilt şeylerine göre ayrılmaz. Tiplerine göre, kremler cilt tiplerine göre ayrılır.
Yok ben temizleyicilerde böyle bir şey değil mi?
Temizleyicilerde de var tabii ki.
Böyle bir şey yazıyor kiminde mesela.
Tabii tabii var. Karma ciltler, yağlı ciltler, ya çok fazla sebum salgılayana E, ne yapıyordur?
Hmm.
Orada bakteriye çok açık bir ortam vardır. Sen orada çok yumuşak bir temizleyici kullanamazsın. Mutlaka o bakteriyi, yağı temizleyecek olan bir temizleyici yapmak zorundasın.
Sert. Erkeklerde daha mı fazla o önemli sebum e, içerik?
Yağlı, evet yağlı. Ama, e, galiba erkekler çok fazla sıcak suyla yıkandığından dolayı yüzlerine hiçbir şey yapmadığı için sıcak su böyle sanki çok temizliyormuş hissiyatı veriyor onlara.
Yo, değil ama.
Yani güzel böyle elindeki sabunla her yerini yıkıyorlar. Bu sefer cilt inanılmaz kuruyor. Deri de kuruduğu için de daha fazla yağ salgılıyor. Birbirine sürekli dönen bir durum.
Hmm. Her şey kurumayla ilgili değil mi? Cildin kuruması tehlikeli.
Deri kendini koruyabilme kapasitesi o kadar güzel yaratmış ki bizi yaratan.
Yaratmıştır aslında.
Yani onu bile düşünmüş ve daha fazla yağ salgılamasına neden oluyor. E ben diyor çok güzel diyor, sıcak suda çok güzel arındırıyorum. Gene yağlı, gene yağlı.
Dördüncü bölümde sana karbon yaptıracağız.
Tamam.
Öncesi sonrası var yine dördüncü bölümde.
Tamam.
Geçen seferki öncesi sonrasına bayıldılar. Yüzün ne olmuş abi senin?
<laughs>
Sayın üstadım yüzün ne olmuş? Hani yaklaştım ya kameraya. <laughs> Hakikaten ne yapmıştın sen bana ya?
Güzel bir şey. Yani karbonun çok güzel özelliği var.
O neydi ya? Yo ama uyardın beni, bunları kullan öyle karbon yapalım dedin diye ben bu bölüme karbonu sıkıştırmadım.
Gözenekleri temizliyor. Hayır, evet. Yani onları toparlamayı sağlamadan da yaparız tabii ki, tabii ki.
Ama son bölümde, yani dördüncü bölüm, onu e, karbonu yine son demeyelim canım. Seninle çekimlerimiz olsun. Seni sevdiler.
Ne var? <chuckles> Her pazar.
Muhteşem ikili demeye başladılar.
<chuckles> Ben, e, altı gün çalışan bir insan pazar günleri de <chuckles> sizlerle olacağım diye.
<laughs> Cayır cayır çalışan bir insan olarak maşallah diyelim.
Çok yoğun, çok yoğun. Evet.
Ama e, üzerimize bakmak gibi cilde bakmak da çok önemli.
Ben gene bir komik bir yöntem söyleyeceğim.
Kıyafetimize bakmak gibi.
Şimdi erkeklere ben arabaların temizliklerinden, kadınlara da evlerinin temizliklerinden örnek veriyorum. Burada yapılan işlem temizlikte eve gelen bayramlık temizlik, temizleme vardır ya, temizlikçi gibi düşünün. Dip köşe temizliğinizi yaptırdınız. Eğer böyle ayaklarınızı uzatıp da o temizliğe hakkını vermezseniz, siz arkasından temizlemezseniz, günlük yaptığımız temizlemeleri de öyle söylüyorum. Onları yapmazsanız e, haliyle ev dağılacaktır. O yüzden <chuckles> bayramlık temizliklerinizi yaptırdıktan sonra kendinize güzel bakınız. Ee, uzmanlarınızın önerdiği ürünlerle birlikte güzelce baktığınız zaman çok bayramlık temizliğe ihtiyaç duymazsınız.
Lütfen.
Ben her zaman öyle diyorum.
O zaman çekici akreplere de diyelim ki yani artık çekiciliğinizin hakkını verin, cilt bakımı yaptırın ya. Yani ama dedin ya ne kadar olasılıklardan seçerken kayboluyor.
Yaptırırlar ya. Onların öyle şey yok. İnansınlar, yaptırırlar. Ama onlar şöyle söyleyeyim. O yaptırmaya karar veriyor. Ama nerede yaptıracağınla ilgili karmaşadan kayboluyor.
Ya acayip bir şey. Aynı akrep burcu kadınını anlattım.
Karmaşık kafası.
Kadınlarında bu çok.
Ben, e, hepsini inceliyorum ya. Yani çok inceliyorum yani onları.
Sen çok müthiş. Şimdi bundan sonra artık burç haritalarını da mı beraber çizeceğiz?
Gülüyorlardır şu anda kendileri.
<laughs>
<chuckles> Ya ben doğal, doğal olarak çiziyorum. Sen mesela o haritayı bak hesaplayarak ben doğaçlama gideceğim.
Doğru, ben hesaplayarak çiziyorum, sen doğal olarak çiziyorsun. Ne kadar güzel gözlem yapmak değil mi?
<chuckles>
Gelen insanlarla haşır neşir.
Çok seviyorum. İnsanı incelemeyi çok seviyorum ben.
Bir işletmecinin e, Bence çok büyük şeyleri var, kârı var insanları inceleme sanatında.
Ben insanları çok seviyorum.
Gelenleri inceleyebiliyorsun, onları ben biliyorum zaten.
İyi insanı daha çok seviyorum. Eee, o yüzden de onların, eee, örnek göstereyim, kendisine bile itiraf edemediği ya da işte kafalarının karmaşık olduğu, eee, sorduğu sorulara cevap alamadığı noktalarda onları inceleyerek cevaplarını verebiliyorum.
Evet.
Eee, bu yeti acayip derecede gelişti bende.
Hmm.
Eee, o b-, konu bende çok yardımcı oluyor işimde.
Tamam, o zaman ikimiz de uzaylıyız demektir. <laughs>
Dünyadan mıyım onu bilemiyorum da uzaydan hiçbir fikrim yok. <chuckles> Dünyadan olmadığım kesin. <chuckles>
Yok. Değerli arkadaşlar, e, güzel, keyifli ama bilgi dolu bir bölümün daha sonuna geldik.
Bitti.